Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra kameralar karşısına çıkmaya karar verdim. Yani bu karar nasıl bir karar sizin için bilmiyorum ama benim için hafif iyi bir karar açıkçası. Uzun zamandır video atmıyorum maalesef ki ve video atmadığım için de kanalda bir yani fazlalık olmuyor. Zaten küçükken o kadar video atmışım. Şimdi neden atacağım gibi bir durumum da yok. Sıkılıyorum. Yani şöyle diyeyim. Herhalde ben depresyon hastasıyım. Emin değilim tabii. Bir teşhisim falan da yok. Yani psikoloğa hiç gitmedim. Ama böyle bir şeyim olduğunu düşünüyorum. Yani depresyon hastası olduğumu düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey yapasım gelmiyor. Bir şeye başladığım zaman onu pek isteyerek başladığımı da sanmıyorum açıkçası. Neyse, kanala video atmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla ve yoğunluk vermeye çalışacağım. Tabii bu da elimden geldiği kadarıyla aktiflik sağlayacağım. Ve şu an üstünde çalıştığım birkaç tane edit var. Onları da tamamlayacağım. İnşallah. Birkaç tane oyun videosu da gelebilir. Yani herhalde bir iki tane videom var. Ama onları pek atasım var mı sanmıyorum. Ama eğlenceli diyebileceğimiz videolar bence. Çünkü son çektiğim oyun videosunda sinirlenip de çıktım oyundan. Çünkü <clears throat> belirsiz bir varlık yani. Orada küfür kullanamıyorum maalesef. Video telifi gelebilir. Ay, videoya telif gelebilir. Bu yüzden küfür kullanamıyorum. Belirsiz bir varlık. Belirsiz. Belirsiz bir varlık tarafından gelen küfür hisleriyle böyle dayanamadım ve oyundan çıktım. Çünkü sinirlendim. Neden, ne dememi bekliyordunuz şimdi? Yani belirsiz bir varlık tarafından sövme perileri geldi. Küfür perileri geldi böyle. <coughs> Küfür perileri geldiği için oyundan çıktım. Dayanamadım. Bu videolarda konuşuyor muyum? Konuşmuyorum tabii ki. Sessiz bir video. Yani benim sesim olmadan bir video. O videoyu birkaç tane edit yapıp da atabilirim aslında. Yani sadece girişe şey yazabilirim. Emz kupa kasıyoruz. Yani kupa kasma videoları gibi yazıp da atabilirim ama öyle de birazcık sıkıcı olacak. Çünkü 25 dakikalık videoyu ilk 7 dakika sonra da 3 dakikayı düşürüyorum. Ve çok hızlı oluyor. Saniyeler çok hızlı geçiyor. Terapi gibi ama yani pek terapi sayılmaz açıkçası. Bu yüzden atmayı pek düşünmüyorum ama birkaç tane video ayarlayıp da atmayı düşünüyorum açıkçası. Onun dışında Şu an üstünde çalıştığım bir tane gacha editi var. O editi bitirebilirsem inşallah o editi atacağım. Bir sürü aklıma fikir yağıyor ama o fikirleri nasıl gerçekleştireceğimi bilemiyorum. Ve gacha editi demişken yapılmış editleri ben uzun olduğu sürece yapmayı pek sevmiyorum. Hatta bunun bir kanıtı da ben bir tane video yapıyordum. 1985 yani My Father 1985 şarkısıyla, yani 1985 şarkının adı öyle bir şey. O şarkıyla birlikte bir video yapacaktım ve o video uzun olduğu için ve ben de habire editi izlemeyi sevmediğim için bıraktım. O yüzden kendime özgün bir edit yapıyorum şu an. Herhalde o editi de bırakıp daha pozitif bir edit yapmayı düşünüyorum. Sonra neden bahsedebilirim? Resim videolarım var bildiğiniz gibi. Resim çizecek miyim? Evet, çizeceğim. Şöyle mistik bir defterim var. Böyle mistik. Mistik. Gördüğünüz gibi. Anime hayranı olduğum için mistik yazılar. Mistik. Sonracığıma sakarlığım tuttu olamaz. Sonra içinde şöyle anime karakterleri var. Bu sayfayı daha fazla doldurmayı düşünüyorum. Şuralara tatlı şeyler eklemeyi düşünüyorum ama bulamadım. Şöyle bir mistik yazılar olan sayfam var. Mistik. Bunlar mistik yazılar. <laughs> Öyle sayfam var. Yani bu sayfayı doldurur muyum bilemiyorum açıkçası. Ama bu tarafın şuraları falan dolduracağıma eminim. Ondan eminim. Ve bu kapağa gelince kapağın şurasına bir şey eklemeyi düşünüyor muyum? Düşünmüyorum açıkçası. Sonra şöyle koyayım şunu. Sonra neyden bahsedeceğim? Herhalde bir tane videomda 1 milyon tane <clears throat> abartmayayım, 1500 tane kartım var. Futbolcu oyun kartları karışık. Toplam 1500 oluyor. <clears throat> Bu kartları neyin ne olduğunu kartlarımla birlikte göstereceğim. <clears throat> Ama tabi rastgele bir videoda sayar mıyım? Orası şüpheli. Sayabilirim aslında çünkü burada eklemediğim birkaç tane daha kart var. Herhalde bunlarda 10-15 tane kart vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10 tane kart var burada. 1587 miydi? O tarz bir şeydi herhalde, hatırlamıyorum. Bu 10 tane kartı da ekleyeceğim. Ama bunların şimdi yeri falan oluyor. Şöyle yeri oluyor. <clears throat> Yeşil, mavi, yani nostalji şeyleri falan filan diye ben bunları ayırdım. Bu yüzden yerleri var. Oraları falan sayacağım, düzenleyeceğim. Çıkarmam gereken birkaç tane de kart var. Onları da çıkartacağım. Öyle. Yani başka neylerden bahsedebilirim? Odamın içinde. <coughs> Evet, bok gibi bir şakaydı. Odamın içinden bahsederim. Çünkü burada bahsetmem gereken birçok şey var. Animeci biri olduğumu ben gösterdiğim defterden anlayabilirsiniz. Ve şurada tam bir tane Allah'a bakan Sasuke'm var. Allah'a bakıyor. İmana gelmiş. Onun yanında, Sasuke'nin hemen yanında normal kitaplarım var. Normal. O kitapların şu tarafında, yani bana doğru olan tarafında da mangalarım var. 21, 20 oluyor. Yok, 21, 22 tane mangam var. Bir tane serinin 20.si yok, o yüzden 23 olamıyor. Matematiğim bayağı beterdir maalesef. Onun dışında başka neyden bahsedebilirim videolarımda? Yani bilemiyorum açıkçası. Ama resim çizme videosu falan gelir, ondan eminim. Tabii ki de. Odamın içinden bahsederim ya da yaptığım şeylerden bahsedebilirim. Bir videoda herhalde. Ondan da emin değilim. Uzun videolar atmayı ben de isterim. 10 dakikalık videolar falan atmayı ben de isterim ama onlar da telefon numarası falan ya da para istiyorlar. Benim de öyle bir durumum olmadığı için şu anda yapamıyorum maalesef ki. O yüzden 10 dakikalık videolar atacağım bazı videolarımda. Sonra ne yapmayı düşünüyorum başka? Bildiğiniz gibi Gacha CLM'm vardı. Gacha dizim vardı. Onu bıraktım. Çünkü gerekiyordu maalesef ki. Bırakmam gerekiyordu. Aslında gerekmiyordu ama tabletimi elime tekrar aldığım zaman hiç yapasım gelmedi. Ve tabletimde de bir sürü güncelleme geldiği için dosya alanı doldu. Dosya alanı dolduğu için de maalesef ki devam edemedim. Bir sürü uygulamayı silmek zorunda kaldım tabletimden. Oyunlar da dahil. Tabletimde sadece bir tane oyun var. O kadar. Telefonumdan devam etsem karakterleri telefona geçirmek çok uzun sürecek ve telefonla edit yapmak da çok zorluyor beni. Yani küçücük ekran kocaman ekrana karşı bir şey yapamaz maalesef ki. O yüzden yani Ve videoda bir sürü başıboş şeylerden bahsettim ama şey demeyi unuttum. Herhalde gözlüklü olduğumu söylememişimdir. 6. sınıftan beri gözlük takıyorum ve gözlerim sorunlu. Ciddiyim ki sorunlu. Sol gözüm yakını pek fazla görmüyor ve yakındaki şeylere bakarken bu açıkça belli oluyor bu arada. Çünkü mesela şu kutuya baktığım zaman, aslında kutu değil, Bluetooth kulaklık kutusu. Şu kutuya şöyle baktığım zaman şu gözümde, sol gözümde ayrı bir his oluşuyor. Bu yüzden bir göz doktoruna gitmeyi düşünüyorum ama ne diyeceğini bildiğim için pek de gidesim yok açıkçası. Onun dışında gözlüğüm kaç numara? 1.25. Bunun şuralarında falan yazıyordur ama bakmaya üşendim. 6. sınıftan beri 1.25 takıyorum. Büyük bir şans. Yani göz numaram değişmiyor. Değişemiyor da. Gözlerim sorunlu yani, bu kadar. <laughs> Okulumdan da belki bahsedebilirim birazcık. Bir ara bahsetmişimdir illaki. Neyse, 10 dakika, 11 dakika oldu şu anda. Bence videoyu artık bitirme vakti geldi. <laughs> Evet, videoyu bitirme vakti geldi bence. Beni yani bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni sıkıcı bir beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Katlandığınız için de teşekkürler. Sizi seviyorum bu arada. Umarım beni de seviyorsunuzdur. Görüşürüz.